Evet, merhabalar. Mart 2025'e geldik. Otomobil piyasasını özetleyecek olursak
<laughs> Mavi ekranla girişimizi yaptık. Piyasanın özetini şimdi anlatayım size. Özellikle markaların kafasının karışık olduğunu ve artık hata verdiğini görüyoruz. Toyota tarafına baktık. Zam var, indirim var. Bazı modellerine zam yapmış, bazı modellerine indirim yapmış. Kia'sına baktık. Bazılarında zam, bazılarında indirim. Skoda hep yukarı zam yapmış. İşte Hyundai'sine bakıyoruz. Hem zam hem indirim. Açıklanan fiyatlarda bunu görüyoruz. BYD yerinde sayıyor. Aylardır aynı fiyat listesiyle karşımıza çıkıyor. Tank modelini zaten çıkardılar. Markaların geneline baktığımızda işlerin karışık, kafaların karışık olduğunu görüyoruz. İşte arz talep otomobil tarafında iyice işlemeye başlamış durumda. Ellerinde kalan ürünlerde kampanyalar, indirimler, biten ürünlerde ise fiyat zammı var. Yani biten yerine zamlı ürün geliyor. Çünkü kurun etkisini yansıttılar, enflasyonun etkisini yansıttılar biten stoklar yerine. Onun için her zaman arz talep çalışıyor. Ne derseniz deyin otomobil satılıyor. İşte bir ürünü tanıtıyoruz, şöyle diyoruz, böyle diyoruz, bilmem ne anlatıyoruz size. Diyorsunuz ki ya o ürün alınmaz. Alınmaz dediğiniz ürün Türkiye'nin en çok satan ürünlerinden biri oluyor. Bazen otomobil planlamanızı yapmanız lazım. Otomobil yatırım aracı olmadığını Mart ayında bize net bir şekilde gösteriyor. Ama bazı fırsatların da kaçtığını, kaçan fırsatlar sonrasında da üzüleceğiniz bazı noktalar olduğunu da altını çizmiş durumdayız. İşte mesela Vision Plus Corolla'yı 1 milyon 370, hatta bayiler 1.350'ye veriyordu. O fiyatı almadıysanız, bu aya beklediyseniz Mart'ta üzüldünüz. Ama dolu paketlerde ise 157 bin liraya yakın indirimli bu sefer araçla karşılaşıyorsunuz. İşte Flame X'ler falan orada bile 690'lar. Böyle enteresan güzel fiyatlar bu sefer karşınıza çıkıyor. Şimdi o mu bu mu? Karar vermek durumunda arada kalanlar için böyle bir durum geçerli. Yani bir taraftan diyorlar ya birileri sizi ürkütüyor, araç fiyatları uçacak, hikaye. Araç fiyatları düşecek, hikaye. Tamamen şu an arz talebe göre piyasa belirleniyor. Yeni gelen ürünlerin de maliyeti yüksek geliyor. Öyle satışlar dibe vurmuş durumda değil. Yakında zaten Şubat verileri geldiğinde Şubat verilerini tek tek inceleyeceğiz. Ve pazar önümüzdeki aylarda ne olur? Bununla ilgili bir algoritma var. O algoritmadan da size bahsedeceğim. Bunlara da bakacağız. Bakalım önümüzde nasıl bir pazar var. Pazarı özetleyecek olursak durum bu. Firmaların kafası karışmış durumda. Ellerinde stok olanlara indirim, bitirdikleri ürünlerin yenisi geldikçe de fiyat zammıyla karşımıza çıkıyorlar. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Piyasa sizce Mart ayında nasıl evrilecek? Nisan'a bu iş nasıl yansıyacak? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.